Ekrem İmamoğlu'nun hakimlere hakareti sonrası verilen yargı kararı altılı masada bir sarsıntıya yol açtı. Neden? Anlatalım. Özellikle C H P'liler İmamoğlu'nun genel başkanı kim sorusunu soruyor şu sıralar. Nedeni verilen poz. Saraçhane'de verilen görüntü bir hayli rahatsızlık yaratmış gibi ki artık pek çok kişi sözünü sakınmıyor. C H P lideri de dahil buna. Kemal Kılıçdaroğlu bugün gazetecilerle yemekte bir araya geldi. Kameraların olmadığı bir ortamda gündemi değerlendirdi. Her partinin kendi kuralları vardır diye başladı söze. Devamında İYİ Parti'ye açık açık iç işlerimize karışmayın mesajı gönderdi. Adaylıkla ilgili de son kez İmamoğlu'na kapıyı sertçe kapatmış gibi görünüyor. Millet İttifakı'nın adayı altılı masadaki genel başkanlardan biri olmalı dedi.
Yeni başladı.
Ekrem Bey Büyükşehir Belediye Başkanı olarak İstanbullulara hizmet etmeye devam ediyor.
seksen beş milyon Türkiye'nin de senin yanında olduğunu burada Saraçhane'den görüyoruz.
Meral Akşener'le Kılıçdaroğlu'nun anlaşamadığı apaçık ortada.
Altılı Masa'nın adaylık çıkmazı liderlik tartışmasına döndü. C H P ve İYİ Parti arasında rekabet iyiden iyiye kızıştı.
Masa ahalisine baktığınızda herkes birbirine kumpas kuruyor.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme kararı Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener arasındaki güç savaşını gün yüzüne çıkardı.
Sayın Akşener zannedersem gençliğinde drama eğitimi almış. Onun için tiyatroyu çok seviyor. Bakıyorsunuz bir belediye başkanı ceza aldığı için neredeyse göbek atacak.
Akşener'in İmamoğlu'yla verdiği samimi pozlar İmamoğlu'nun genel başkanı kim sorusunu akıllara getirdi. Üstelik bu soruyu soran da C H P tabanı, yani durumdan en çok da C H P'liler rahatsız. C H P kulislerinde Akşener'in masanın lideri gibi davrandığı konuşuluyor.
Altılı Masa'nın sahibi biziz, İYİ Parti.
Kemal Bey'in orada olmaması Kemal Bey'in aleyhine bir durum mu oldu?
Yani onu, onu söyleyeyim, bizim lehimize oldu.
C H P içerisinde rahatsızlık yaratan bu görüntüler Kılıçdaroğlu'nun da gündemindeydi. İmamoğlu'nun kendisini aramadığını belirtti. Bir anlamda iddiaları itiraf ediyor gibiydi. Saraçhane çağrısını sosyal medyadan öğrendim dedi.
Bu iki arkadaşımızdan biri aday gösterilirse biz hayır demeyeceğiz dedi. Hem Ekrem Bey hem Mansur Bey.
Ekrem Yavaş'ı kastediyorsunuz.
Kılıçdaroğlu her konuşmasında İmamoğlu ve Yavaş'ın adaylığını gündeme getiren Akşener'e iç işlerimize karışma mesajı gönderdi. Her partinin kendi kuralları var uyarısı yaptı.
Kendi e, makam ve mevkilerini düşünen, milletimizin ortak meseleleriyle ilgili kafa yormayan bir topluluktan ibaret.
Bir kez daha belediye başkanlarının adaylığına kapıyı kapayan Kılıçdaroğlu'nun flash açıklaması ise Millet İttifakı'nın adayının altılı masadaki genel başkanlardan biri olması gerektiğini söylemesiydi.
Siz gerçekten benimle birlikte misiniz?
Tartışmaları başlatan İmamoğlu yurt dışından destek arayışını da sürdürüyor. Bu kez adres Yunanistan. Katimerini gazetesine konuştu ve yine Türk yargısını şikayet etti. Peki hakkındaki karar kesinleşirse İmamoğlu görevden alınabilir mi? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu net konuştu.
İstinaf ve yargı onaylarsa onun bir süreci daha var. Açığa alabilme hakkı var.